Selamlar arkadaşlar, bütün üniversite topla bugün Gangplank aldım abi. Bayağıdır Gangplank oynamıyorduk. Şöyle güzel bir Gangplank maçı yapalım size. Bu şampiyon arkadaşlar midde topta cidden güçlü ama bunun böyle kombosu var. Böyle Valentine'ini koyuyorsunuz. Tam böyle Q menzilindeyken vurup ikinci koyuyorsunuz. Onu yapabiliyorsanız bu şampiyonda abi direkt challenger'sınız zaten. Aşırı zor bir combo. Karşıda Nasus var. Darlamam lazım. Darlamazsam direkt oyunu tek başına taşıyabilecek bir şampiyon diyorum. Bir üçüncü video beğenirseniz durup, durup beğenirseniz sevinirim. Bu arada dediğim gibi New World e, çıkacak otuz bir Ağustos'ta. Şu anda da alıp oynayabiliyorsunuz. Ben de oynuyorum. E, canlı yayınlarda LoL oynuyorum. Bir de New World oynuyorum. Yavaştan böyle canlı yayındaki oyunu hani değiştirmeye çalışıyorum. Böyle New World oynamaya çalışıyorum. Çünkü LoL bayağı stres yapıyor bende. Yaşlandık LoL için. Bak Warwick çok yanlış yapıyor. İçine girmesi lazımken ileri geri yapıyor. Hem bana vurduruyor hem de taunt'unu bitiriyor. Bir daha ileri geri yapsa sıfırlanacak. Hmm, Nasus farmlıyor. Nasus pek şans yok ya. Top lane'de.
Geri alacağım.
Ama vururken şöyle kafasına aynen iki tane vuralım. Bol bol nasıl oynayacağız abi? Dürteceğiz çocuğu. Çok rahat oynuyorsun lan sen.
Rezil.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka?
İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir.
Aha flash attı. <laughs> Buna rahatlık Brutus. Aa rahatlığa bak. Attı flash gitti.
Sırala.
Ah ben mal.
Okyanus kanlarıyla boyanacak.
Auto type ettim. Yine kesemedim ki, boşuna flash attık. Bakalım keseriz ya. Base atıyorum. Atmıyor base. Güzel. Güzel güzel atmasın base abi. Beklemesi lazım Warwick'in burada.
Alevler nefretimi körükledi.
Geliyorum kanka, geliyorum. Öldü ya Nasus. Öldü ama ben salak gibi oynadım buraya arkadaşlar. Hasar etmezken gittik flash koyduk.
Atla. Kimseye insaf etme.
Kanka. Şu ikimiz de çok kötü oynadık. <laughs> O kadar kötü oynadık ki abi. Kapat bilgisayar git resmen ya. E skillim değmedi nedense bilmiyorum.
Beni geri gönderdi.
Allah Allah. Nasıl oldu anlamadım. E skillim değmedi. Değişik.
Fıçıları getir.
Ölmüyor ki adam, cana gitmiyor. Hmm, burada galiba benim E skillim değmedi abi. İkimiz de öldük. Düz vuruşum da vurmadı çocuğa. Gitmek istemiyor.
Acı bir ölüm.
Can da çok hızlı doluyor. Bu ne oğlum ya? Kanka o nasıl can dolması öyle, gözünü seveyim. Hızlı dolmuyor mu can sizce de? Bayağı hızlı oluyor.
Belki bir şeyler yaparım ama yok, flash attı çocuk. Kaçabilecek miyim lan? Hadi kaçarım belki. Vallahi kaçtım. Güzel. Flash'ını aldık. G P'den kaçtık. Geliyor mu? Gelmiyor. Okey.
Hepsini katliam limanından sallandır.
Biraz da bunun canı hiç inmiyor abi. Nasıl keseceğiz lan? Zor ya. iki kill verdik değil mi buna? Yok, bir kill almış. Güzel. iki kill almış. Hep atabilir ya. Lane'i hmm, lane kötü kaldı. Ya zaten gank ölmedik arkadaşlar. Aa, onu bıraktı. Okey.
Olacaklar ya da
Teleport. Flash. Flash abi. Double F aldım ama gideyim ya. Şu X P alayım. Tamam aldım gidiyorum. Zordu valla, G P'den kaçtık ama gank çok kötü oldu ya. Kötü oynadık orayı. Ben yeter ya, yavaşlamana ben gidiyorum. Şunu almam lazım ama hmm, alamam şu anda, potum bitti. Bunun flash'ını aldık. Bunun flash'ı teleportu yok. Bir şey yapabiliriz bence şu anda. Hmm, altı olursa kesemeyiz belki. Nasıl çok enteresan şampiyon arkadaşlar. Dürtüyorum, can doluyor. Durduk yere. Doran'dan galiba büyük ihtimalle. Çok fazla canı yenileniyor yani. Durduk yere böyle fulleniyor. Garen gibi. Dürtüyorum dürtüyorum fulleniyor. E şu anda yirmi dört stack var. Çok bir şey yok stack'te aslında. Farm yapamamış pek ama ileriki game'de sıkıntı olabilir.
geleni
Flash'ını aldık. Bu bir daha gelirse belki bir şey yapabiliriz. Ha, altı oldu adam. Adam altıyı gördü acıyı.
deniz kin tutmaz. Ama ben
Adama kapışsam ölüyorum bu arada arkadaşlar. Allah çatı çatı ölüyorum. Sinirlendi. Çok sinirlendi. Baksana şu oynayışa ya. Rahat oynuyor.
ölmek için bildiğin
Neyse yaklaşsa vururuz bu haliyle. Altı olmam lazım. Tamam güzel.
gözyaşları
Tamam güzel. İtme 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 itme. T P'si yok. İtme kanka. Sakince oynayalım. İtmen gerek yok. Sakince oynayalım burayı. Şin lazım bana şin. Sakin oynayacağız abi. Bir tık, bir tık zayıf oynuyoruz abi. Bir tık zayıf, dikkat etmemiz lazım. Zayıflık iyi değil. Hiç hoş değil.
cesetleri cehennemden taşıyacak.
Ultimiz var. Atsak mı ya bir yere? Şöyle ha.
Atabilirim abi, ultim var. Oynarsa bizimki atarım ultiyi. Buna da atarım. Her yere atabilirim ultiyi şu anda. Ulti çok önemli arkadaşlar. Free kill. Evet, free kill ulti. Of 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 of. Çok güzel, çok güzel. Free kill. Fazla boş yaptılar bu çocuk cidden. Ağladım be kanka. Gank yedi on kere ağladın arkadaş. Gank yedi on kere ağladı çocuk ya. Allah lan yana vur.
Nadiren unuturum.
Rahatsız adamsın oğlum sen ya.
Asla affetmem.
Nasıl adamsın lan sen öyle? Şşş. Şinim yok, vuramıyorum ki zaten. Ne takas gidiyorsak adamla. E kanka. E kanka. Aha bu sefer Warwick iyi geldi ha.
Sırtını dönersen bıçağı
Aha. Kesebilir mi ki? Canı gitmiyor ki abi adam. Patlat bakayım. Yok oğlum, adam canı gitmiyor ki. Adam on on de deme yemiyor ki hiçbir şekilde. Neyse flash gitti en azından.
hesap soracağım.
Şimdi almam lazım ya. Şimdi almam lazım. Base atmam lazım ama şu an şu farm tutalım da biraz. Topa boşuna geldi zaten. Gelmesine gerek yoktu. Şu an için bir şey yapamayız.
Daha güvenli.
Şu an Shin lazım ama vuramıyorum çünkü. Kullandım. Tobias Fate görse der ki bu kardeşim nasıl G P oynuyor? Eee. Ve bitebilecek miyim ya? Gol ben muhteliyim ya. Aşırı boş yapıyor.
Sahip olabilirsiniz ama ruhuma asla.
Farm itebilecek miyiz ya?
Atlıyor.
on iki saniye diyor varla. Hmm, nasıl geliyor? Zor ya. Yar eder mi bize o farmı Nasus? X P'ni alsak yeter ya. O tilt oldu.
Denizde insan kadar haindir.
Neyse X P aldım yeterli ya. Gideyim. Çok fazla para harcamam lazım. Vuramıyorum şu anda. Şimdi vururuz ya büyük ihtimalle şimdi beraber. Farm önündeyiz ama adam rahat oynuyor abi. Kesemiyoruz. Nasıl kesmek zor. Şunu alalım, şunu alalım. Bot alalım. Bizim var. Tamam tamamız ya şu an iyiyiz.
Alınca
G P'de işin olmayınca vurmuyor abi, pırıltı olmayınca. Bir de Nasus nedense bilmiyorum abi. Galiba buradan da Revolver girmiş. Ee, Doran'la beraber dürttüğüm zaman yirmi otuz can tekrar geri alıyor. Vurmuyormuş gibi bir şey oluyor aslında neredeyse adama. Ama şimdi beraber vurduğum hasarlar şimdi hissedilecek yavaştan.
derdiniz
Takasa biraz daha güzel geçecek diye düşünüyorum.
deli
Graves oynasak mı lane'i ya? Ama Graves gelir mi ki?
bir şeyi şansa bırakma.
Biraz ya.
Pislik. Bıçak kemiğe dayandı. Yeter artık.
Güzel. Hit oldular bayağı. Git be Graves kankam be. Da kesemedin işte, inat çıkma.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Hit oldular var ya bana. Acayip hit oldular bana.
Bir daha.
Of. Tertemiz aldım Red Buff'ı abi. Tertemiz cukkayı aldım ya.
Sabırlı birini
Cukka ben de oldum. Görüşürüz. Boşuna zorladı. Attın genki çık işte. Ne zorluyorsun ki? Allah lan milyonlar birer tane vursaymışım, canlara bak ya. Ay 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 ay. Kim lan Nasus? Kim lan? Red alacağım. Gitmiş. Okey, sıkıntı yok. Flash flash. Flash aldım ben Graves'ın almışımdır. Büyük ihtimal almışımdır ya. O adam flashsız oynamıyor.
kolay can vermek yok.
Oh. Oh. Oh güzel.
Fıçıları getir. Pislik.
E kanka öldün galiba.
Hesap soracağım.
Kanka galiba öldün ya.
İntikamım çok kanlı olacak.
<laughs> Çok iyi. Red buff olmasa kesemiyordum bu arada abi. Red alırsam. Güzel. Gayet iyi abi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Çok iyi. Bu iyi oldu. Teleport atıp ölmesi çok iyi oldu. Arkadaşlar üstünleri alıyoruz arkadaşlar. Nasus bunu keseceğim diye uğraşıyor. Aslında avantajlı. Niye? Çünkü E skill'ime düz vuruş artı Q attığı için aynı anda çok hızlı bir şekilde kırabiliyor E skill'imi. T P'm var, biraz vuracağım. Yine aktif edip vuracağım hatta. Çok güzel abi.
İhanet
Topu aç. Onu da gold alak.
tuz gibidir.
Mid'e de açabilir, topa da açabilir ya. Ultim yok. T P atmak istemiyorum mota ya. Nasus topu attı. At, yani T P şöyle çok yani yardımcı olmuyor ya G P'de. Ama atabilirim ya. Attım hadi. Free kill var.
Alevler nefretimi körükledi.
Lan oğlum ne adamsın ya.
Boşa kürek çekiyorlar.
Gideyim base'e. Warwick öl. Allah böceği nereye atmış çocuk. Kanka niye böyle yapıyorsun ya? Güzel güzel güzel. Güzel. Şimdi Nasus bakalım kuduruyor mu kudurmuyor mu görelim. Niye farm aldı benim? Oğlum harbi salaklarla oynuyorum ben bu oyunu ya. Adam geldi farm aldı ya. Yasuo ne yapıyorsun kanka? Niye farm alayım bir tanem?
Onların acı dolu bir ölüm olacak.
Adam mahvettik ya. Paramparça ettik adam arkadaşlar. Ben doldurayım da ölmeyelim.
İşte böyle.
Tamam, güzel. Kuleyi aldım ya, sıkıntı yok.
Çocukça bir kelime.
Kuleyi aldık. <clears throat> İyi yani bir anda fark ettim. Shin alınca aktı ya şampiyon. Shin abi olay. Tamamen Shin'li olay.
Şifa niyetine.
Tak da alalım hepsini. Güzel abi, gidiyorum ben.
Limanından
Nasus armor kasacak değil mi? Biz de teşme edelim abi. Nasıl odaklanacağım ben maçı ya? Oynamasın adam. Neyse kimse görmüyor burada abi. Kimse görmüyor. Bu ne oğlum? <laughs> Kafam nasıl güzel ama. Nasıl güzel. Yetişmedi. Yetişmedi arkadaşlar. Süresi yetişmedi. on üç yer olsam yetişirdi büyük ihtimalle. Adamları Q'da alıyorum ki yedi gold veriyor fazladan. Şuraya var, şuraya normal baktım. Tamam. Nasus farmını tokatladık abi. Farm yapamıyoruz zaten lane'de. Graves'ın ganklerinde de hiçbir şekilde ölmedik. Üstüne kill de aldık. Bayağı avantajlıyız şu an lane'de ya.
hepsini kılıçtan geçir.
Güzel güzel. Önemli olan şu e, farmları E ile almak arkadaşlar. E skill almazsanız bir anlam kalmıyor. Nasus kardeş, Nasus kardeş. Tit mi oldun sen Nasus kardeş?
Fıçıları getir. Bilgewater yolunda önüme geleni keseceğim.
Of öldü çocuk.
Alabanda.
Neyse bir tık, bir tık kötü oynadık ama olsun arkadaşlar. Öleceksek de killimizi alıp öyle ölelim abi. <laughs> Ölemedik. Bir tık kötü oynadık arkadaşlar. E skill'ini böyle bir sıfır beş saniye falandı galiba. Bir saniye bile değildi. Bekleyip Q atmakla. Normalde on üç levelde E'yi atıyorsunuz böyle. Yani şöyle atıp direkt patlatabiliyorsunuz. Bunda mesela yetişmiyor süresi. Level atlamak çok önemli G P'de. on üç olunca başlıyor G P'de asıl oyun. Keser oraya komple bence. Nasus'un ultisi yok. Ultisi yok ama keser. Nasus geride çünkü. Flash'ta gitti. Çok güzel abi.
Yeniden.
Kesersin kesersin. Adamlar kötü durumda. Kes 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 kes. Oo yanlış oynadı burayı. Çok yanlış oynadı. Shutdown ver. Aynen. Ne sıkıntı yok. Vuralım abi iki tane. Güzel. Şunu oynamam lazım. Şu kuleyi alırsak arkadaşlar altı yüz gold veriyor. Aşırı bozuk bir kule lan.
Asla affetme.
Aşırı bozuk bence. Normal değil yani. Baksanıza abi. Niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum. Çok da hızlı kırılıyor. Çok rahat kırılıyor yani. Güzel aldım parayı.
Bıçağı yersin.
Aynen aynen. Aynen hemen hemen koşun abi. on beş kişi koşun bana doğru aynen. E skill yok arkadaşlar. Çünkü az önce bastı. Kankam sen bir, bir evine git ya. Lan bir de verdik ya lan.
Güvenme.
Ne oluyor orada? Aha. Girdi lan. Bir de bir anlam var mı girmenin?
Lan bir tane vurayım lan. Kaçtı lan o adam. Vallahi kaçtı. Kötü oynadık buraya ya. Ototak atamadık. Düz yürü oğlum, düz yürü lan.
Benimle savaşabilirsiniz ama az.
Düz yürü, sağ sol yapma. O ne lan? Ne yapıyor bu? Aha. Adam yapıyor derken biz ne yapıyoruz? Çok güzel. Anneciğim anneciğim anneciğim. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Bekleme süresi lazım ya. Skill dönmüyor.
İyi geldi. Kemiklerin
Güzel. Farm alalım abi biraz. Farm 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 farm. Güzel. G P ne yapıyor? G P bir tilt gibi sanki. Allah. Çıkalım oğlum. Bir şeyim yok. Bekleme sürem az.
İşte böyle.
Ben gidiyorum ya. Para var. İtem alacağım. İtem alacağım. İtem parayı harcamam lazım. Teleportum var. Buraya oynarım. Buraya oynar, arkasına oynarım. Geldim. on üç olduk bu arada. Kafamız rahat abi. Şu an bombalar bombalar aşırı rahat olacak bizim için.
Haindir.
Çok rahat şu an ya. Gel abi ya şöyle bam bam patlatalım. Oy zınk etti adamın beynine vurduk. Ne yapıyorsun kanka? Yapma oğlum, gözünü seveyim.
Evet, daha kan
Gıcıksın sen ya. Ne yapıyorsun lan? Deli, deliye bak, hareketlere bak lan. Hareketlere bak. Gel sen de kanka. Hop görüşürüz. <laughs> Çara bak ya. Çok güçlüsün be G P. Cidden güçlü arkadaşlar ya.
Cesetler yığılınca kelimeler kifayetsiz.
Crit atabilsek. Güzel. Navori bitti mi? bin yedi yüz gold diyor. Navori biraz pahalı ya. Bir tık bir tık ya. Crit build arkadaşlar oyunda pahalı. Ama late game'de aşırı scary build'tir crit build'leri. Ee, kule alma şansım var bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Kule gitti. Kanka kusura bakma ama kuledeyim ben ya.
Hayata
Al E'yi attım ama öldük. Flash'ım varsa kaç kanka, öldük. Gün gelirse.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Allah W'ye bastım, öldüm ya. Red buff alacağım abi, ultim var. Maç alamazlar ya galiba. Biraz scale olduk. Ucundan scale olduk. Bir, bir ebedi lazım. Seziniz değil mi? Bir ebedi lazım abi.
Getir. Pislik.
Ebedi lazım bize ya. Onu kül alayım ben.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Gel lan buraya. Ya aslında ezdi atsa olurmuş be. Buraya, buraya attım abi burayı. Kaçamazsın adam.
Nasus ölüyor mu? Ölüyor mu Nasus? Keser ha. Aa flash attı. Aa adam F F ver lan. Yoksa Smurflediler oyun resmen. Bize Smurfliyorduk oğlum, ne güzel ya. Hemen F F verdiler. Bu arada zaten neyse bir F F verme şeyi var T R'de. West'te falan hiç verdiremezsin ya. West'te dakika on beşte oyun bitiyor. Ağlıyorum F F diye ya. Tuşu kuruyorum. Adamlar oyunu hapsediyor. T R'de adam direkt kapatıp gidiyor. Bu soyunu seviyorum T R'nin yani. Adamlar kaybedeceği oyuna direkt çöküyor, F F'e geçiyor abi. Tarik'e verdim bu build'inden dolayı. <laughs> Epic build Taric abi. Kaç vurmuşum bakayım hasara. Oo adam bak bizden fazla kill vardı, biz daha fazla vurmuşuz. Güçlü ama ya. Buraya bir ebedi sıkıştırıp bir de Guardian Angel aldınız mı abi zaten taşıyor G P. Ya G P'nin dediğim gibi o E kombosunu yapmak çok zor. Yani ben bile hani çok fazla oynayınca yapabiliyorum yani. Hani cidden çok zor ya. Kolay değil, yapabilirseniz ama çok rahat oyun taşıtırıyor. Canlı yayınları bekliyorum arkadaşlar. Yayınları erken aldım. Öğlen ikindi arası açıyorum. Sonra akşama kadar devam ediyor. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.